Ne rezil oldum ya, rezil Bizi ne duruma düşürdüğünün farkında mısın sen? Siz beni ne duruma düşürdünüz? Burada hamile dediler, eve kuma gelmiş dediler. Tek laf etmediniz. <laughs> laf edecek yüz mü bıraktın? Hepimizi çiğnedin, geçtin. Ne yapmışım ben Seher Hanım? Ben ne yaptım size? Daha ne yapacaksın? Nedir o telefondaki uygunsuz fotoğraflar, korkunç videolar? Herkes izleyebiliyormuş bunları. Ama bu senin ailen için normal olabilir. Ama sen artık evli bir kadınsın. Bazı sorumlulukların var. Anlamadım. Ne fotoğrafı ne videosu. Yani paylaşımlarından mı bahsediyorsunuz? Ben ne alakası var ki şu an bunu konumuzla? Bak kızım gençsin, cahilsin belki ki Yol yöntem öğretilmemiş sana. Mahrem diye bir şey var, değil mi? Hemen o fotoğrafların hepsini sileceksin, videoları da. Şaka mı yapıyorsunuz? Çok ciddiyim. Ben orada utanılacak, silinecek bir şey görmüyorum. Sizin ne bulduğunuzu ben anlamadım. Kızım Bizim bir adımız, şerefimiz var. Bugüne kadar böyle yaşadık. Senin bu normal dediğin şeyi biz en kibar dille ayıp olarak nitelendiriyoruz. Düpedüz teşhircilik bu. Seher Hanım bu konuşma haddin aşıyor gibi İstersen sakin bir zamanda konuşalım olur mu? Sen bana hadi mi bildiriyorsun? Nedir öyle ulu orta dans etmeler, üstüne sular sıçratmalar? Dans bir sahne sanatıdır. Ben de dansçıyım. Oğlunuz biliyordu kiminle evlendiğini. Sen de kiminle evlendiğini biliyordun. Artık kafana göre yaşayamazsın. O uygunsuz bütün her şeyi sileceksin oradan. Ben de göreceğim. Ee, ben size saygısızlık etmek istemiyorum. İzninizle gidebilir miyim lütfen? İstemeden saygısızlığına devam ediyorsun. Bak burada neler yazıyor yorumlarda. Ateş ediyorsun. Şöylesin böylesin bunları savunuyorsun öyle mi? Siz yanlış anlamışsınız. Yani sizin anladığınız gibi değil. Bu başka bir dil. O, oranın dili yani. Siz ne anladınız, nasıl yorumluyorsunuz bilmiyorum. Ama ben nasıl haklı davamda suçlu çıkarıldım anlamadım. Ben senden bir şey rica etmiyorum. Ziya Bey görmeden onların hepsini sil diyorum. O kadar. Oğlunuzun eski nişanlısıyla beni aynı evde yaşatmanız normal. Beni rezil ettiniz bu normal. Ama benim fotoğraflarım ahlaksız öyle mi? Çok pardon ama bizim farklı ahlak değerlerimiz var. Baksana şunlara. Mikser gibi karıştırdılar ortalığı yine. Kız ne videosundan bahsediyor Hanım? Ya bilmiyorum şu kızın bir sosyal medyasını bulmak lazım ya. Acaba hiç elleri dert görmesine alamadım. Kız bu şimdi koşa koşa Mehmet'e gitmesin. Mehmet acaba ne diyecek peki buna? Resmen ağırlaksız dedi alamadım. Ay anne inanamıyorum Mehmet'in bu kızı tercih ettiğine bin kere pişman olup gelip senin ayaklarına kapanacak ben de göreceğim. Buradan dönüş olmaz artık. Kız ben Seher'i gazlayayım da o kadar pişman olmasın. Gel sen. Ablam. İyi misin? Durdurmayacak mısın hala? Koşa koşa Mehmet'e gidiyordur. Sabredeyim, sabredeyim dedim. Buraya kadarmış. Bunu yaptığımı hala inanamıyorum. Taş olsa çatlar ablam bu kızın karşısında. Sen de insansın. Durmuyor ki. Ama sen ne güzel dedin. Hadsiz, hudutsuz bir şey bu. Mehmet'i doldurup doldurup üzerine salmasın da. Oğlum beni bilmiyor mu? Bir kere bana yaptığı bu saygısızlığı affetmez. Onun sözüyle beni itham etmez. Mehmet artık Mehmet değil ki hala. Onu ben yetiştirdim. Kıymetimi bilir. İnşallah hanım köylü olup unutmasın da. Geldim. Aslı müsait misin? şey annenler en son yurt dışındaydı. Yani yalnız mısın evde? Yok yani burada olsalar ne olacak? Sanki Aslı gelsen. <laughs> ne oldu? İyi misin sen? Gel bir derdin var senin. Anlat. Canın sıkkın senin ya. Ne oldu sana? Keyfin yok.